Selamun aleyküm arkadaşlar. Fransa Lyon'dan eee Kulevinçle demir döşüyoruz. Tek tek demirleri bağlıyorlar. Bunlar kaynaklı demir. Türkiye'deki gibi bağlı eee, kerpetenle bağlama yok bunlarda. Yani var da koyduktan sonra bağlıyorlar işte. Yani bunu buradan işte demirin sallanış şekline göre yavaş yavaş ayarlamaya çalışıyorum.
Getir abi buraya aynen.
Mesela demirleri gittiği zamanlar hemen hızla ilerliyorum. Ve yani yavaş yavaş kendimi bırakacağım yere ayarlıyorum yani. Gördüğünüz gibi hemen iki dakikalık.
Tamam. Tamam tamam. Sebon indirme indirme Musa. Tamam tamam. Hop. Ee, Özkan iki tane bindiriyor mu? Tamam dayı. Bazı Talip.
Aşağıdaki şefimiz de Türk. O da bize Türkçe güzel güzel anlatıyor.
Hadi üç tane bindir üç. Üç üç. Hadi. Sebon. Çöp.
Hala gördüğünüz gibi hemen istedikleri yere getirip bırakıyoruz. Kaldırırken de hızlı kaldırmaya çalışıyorum çünkü e, zincirler insanlara değince yani işte çarpınca yaralayabiliyor. Çünkü ağır bu zincirler. Ee, bu kamerada kamerayı kendime doğru çevireceğim ama çeviremedim.
Niye olmuyor acaba? Demek ki olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi kule vinç durdu. Bu durduğu zamanlar böyle ayağa kalkınca bu kollara çalıştığım, bastığım zamanlar e, sigorta sekurite amaçlı yapılmış. Yani hiçbir şekilde ilerlemiyor. Oturup veyahut da işte mesela oturup da ilerliyorum şu anda veya dönüyorum. Aynı zamanda kalktığım zamanlar dönüyor. Sağa sola bir ses yapmıyor yani şu şekilde. Çünkü oturup kalktığım için otururkenler kullanıyordum. Gördüğünüz gibi ayaktan kullanabiliyorum. Sadece ee, sadece makine durduğu zamanlar ayağa kalkarsanız tekrardan çalışmıyor. Yani kendini sigortaya alıyor böyle. Bu kollar ses yapıyor. Evet, e, Kulevincin özellikleri. Burada fren var. Daha önce de söylediğim gibi buna bastığım zamanlar rüzgarda frene, ekranda da bir görüntü çıkıyor. Ekrandaki şu görüntü, e, bir dakika şu camı bir silelim ya. Hı. Ekrandaki e, herhalde güneşten mi ne fazla fazla şey yapmıyor. Evet, bu basıp çektiğimde bunlar çıkınca şey yapmıyor. E, fren alıyor rüzgarda falan, işe yarıyor yani.
Çabuk gel de bunu döndürelim bu, bu ters.
Demiri demiri ters çevireceğiz çünkü e, biraz ters oldu. E, yani bunlar bir ters bir düz oluyor. Basınç, e, betonu taşıma artık yani kaldırma yüksekte tutması için e, bazıları bir ters bir düz koyuyorlar. Biz de düzünü yapıyoruz.
Dur.
Evet, demiri bu şekilde kaldırıyorum ters çevireceği için. Aynı anda ilerleyip hafiften de sol tarafa doğru döndüm. Çünkü çapraz durduğum için.
Azıcık daha kaldır, azıcık daha kaldır. Hop tamam.
Tekrar geriye çekip dönüyorum. Şu şekilde.
İndir indir.
Evet, şu şekilde inerken de tekrardan e, e, biraz ilerleyip ve sola doğru dönüyorum çünkü dengeyi almak için. Yani bir şey bağlarken de e, tam ortasına getiriyorsunuz ki dengeli kaldırabilmek için. Ve e, bu nasıl diyeyim size, yukarıda gördüğümüz flash'ı flash flash dediğimiz bu kule vincin gövdesini takip etmiyoruz. Bir yere götürdüğümüz zamanlar zincirlere zincirleri ve götürdüğümüz yükü takip ederek, nereye götüreceğimizi takip ederek kolay bir şekilde kullanabiliyoruz. Hey. İşte böyle yük, yani kule vinçteki yük hafif olduğu zamanlar daha çok sallantı oluyor. Daha çok o, sağa sola daha çok şey yapıyor, yani sallanıyor. O yüzden yani hafif bir yük taşıyorsanız birazcık daha yani şey yapmamız gerekiyor. Biraz daha yavaş kullanırsak daha az sallanmaya sebebiyet veriyor. Daha az sallamak için, daha az e, hata yapmamak için tabii ki biraz daha yavaş kullanıyoruz. Ha, belki daha tecrübeli insanlar vardır. Onlar hızlı kullanıyordur, bilmiyorum da. Yani bunun hızlısı pek fazla gerek yok yani. Niye kaza yap kaza yapmak iyi değil tabii ki. Allah kimsenin başına vermesin. Evet, bu şekilde yani farkına vardıysanız yani alıp getirmem uzun sürmüyor. Sadece onların oradan bağlayıp yani benden daha yavaş hareket ediyorlar.
Alıp indir. Bak al.
Merak ettiğiniz e, bir konu olursa yorumlar kısmından yorum yazın. Veyahut da Talip Yararsoy ismiyle Facebook veya Instagram adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Abone olup da beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Tabii ki beğendiyseniz videomu. Elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.